Destur! Şehzade Mehmet Hazretleri. Hey hadi, gözünüz gönlünüz doydu. Yerinize geçin.
Mihrimah, bu ne güzellik böyle.
Abicim, sen de çok yakışıklı olmuşsun. Haremi birbirine katmışsın gene.
Yalnız harem mi? Şehzademiz cihanı birbirine katar.
Gidelim mi artık? Mustafa abim yakında gidecek.
Nihayet. Mahidevran Sultan için söyledim. Malum, birlikte gidecekler.
Destur! Sultan Süleyman Hazretleri ve Şehzade Mustafa Hazretleri.
Mihrimahım, ayım, güneşim. Dur, bakayım sana şöyle. Nasıl da büyümüşsün.
Sizi çok özledim.
Mehmet,
Hünkârım hoş geldiniz.
genç bir şehzade olmuşsun. Aslan parçası.
Görünce şaşıracağınızı söylemiştim.
Söylediğin kadar varmış.
Hoş geldiniz hünkârım.
Hoş bulduk.
Sizi en az benim kadar özleyen biri daha var. Validem. İsterseniz onu daha fazla bekletmeyelim.
Hatice Sultanımız neredeler? Gelmeyecekler mi?
Sarayına gitti. Malum İbrahim Paşa'mız da geldi bugün.
Ne büyük gurur. Koşa koşa gitti demek.
Sen kendi derdine yan. Eminim hünkârımız bu gece gözdesinin yanında olacak.
Demek getirdiniz hatunu.
Hiç ayrılmadı ki saraydan.
İyi. Bu gece karşılıklı oturup sabaha kadar sohbet edersiniz.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkâr, nihayet döndünüz.
Döndüm Hürrem. Nasılsın?
Benim canımın padişahı gelmiş. Neşe ve sevinçten gayrı ne olabilir ki halim?
Hoş geldiniz. Hünkârım, size bir müjdem var. Mustafa'm yakında baba olacak. Gözdesi Fatma Gebe. İnşallah bir şehzademiz daha olacak.
Mustafa'm söyledi. Hayırlara vesile olsun. Hürrem.
Hoş geldiniz hünkârım.
Selim. Bayezid. Benim yiğit şehzadelerim.
Çok çalıştım ben baba. Kılıçla yeniyorum artık Selim'i.
Hayır hünkârım, beni kimse yenemez.
Cihangir.
Benim aslan şehzadem.